Başkan nerede?
Sayın Genel Başkanım, önce Uğur konuşacak.
Tamam, başkan konuşsun bir. Tamam. Öyle mi? Tamam.
Diğerleri görüşmüyor o zaman. Başlayayım mı? Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, milletvekillerim, değerli misafirler, e, konut görevlisinin saygıdeğer hanımefendileri ve beyefendileri, e, kıymetli basınımız, hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Kazan yaktığı için, e, servis yaptığı için, binalarda güvenlik görevlisi olarak kullanıldıkları için gelemeyen arkadaşlarımın da ayrıca selam ve sevgilerini sizlerle iletmek istiyorum. Eğer onlar da izin alıp gelebilmiş olsalardı bugün burada çok daha kalabalık olacaktık. Konut Sen olarak iki bin on beş yılında apartman görevlilerinin olmayan haklarını, menfaatlerini, kanunlarını çıkartabilmek, bu arkadaşlarımıza destek olmak amacıyla Türkiye'de görev yapan bir milyon apartman görevlisinin sesi olabilmek adına sendikamızı kurduk. Bugün iki bin on, iki bin yirmi iki yılında Genel İşler İş Kolu'nda bağımsız sendikalar arasında da birinci sıraya gelmiş bulunmaktayız. Apartman görevlileri sayıca çok. bir milyonun üzerinde apartman görevlisi var. Eşleri, aileleri. Yalnız bunların sorun ve sıkıntıları da had safhaya gelmiş bulunmakta. Mevcut bir kanunları yok. Koruyan, kollayan yasaları yok. Herhangi bir iş tanımı yok. Bir meslek standardı yok. Her işi yapmak zorunda bırakılıyorlar. Ve seslerini duyuramıyorlardı. Tek başlarına çalıştıkları için. Şimdi apartman görevlileri daha önce biliyorsunuz basında da yer Ee, geçen ayda Kayseri'de bir meslektaşımız asansör e, binasında, asansör e, katında düşerek vefat etti, yaşamını yitirdi. Yine Konya'da bir meslektaşımız arabası çizilen bir daire sakini tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Apartmanlarda yasa ve kanun olmadığı için, tüzel kişilikleri de oluşup da de, e, denetlenmediği için işte arkadaşlarımız bu tip ma- şeylere maruz kalıyor. Biz de bunu engellemek adına, bu insanların sözcüsü olmak adına, dile getirmek adına sendikamızı kurduk. Onlarla birlikte hareket ederek inşallah yasalarını da çıkartma yolunda her türlü adımı atıyoruz. iki bin yirmi yılında pandeminin ilk çıktığı dönemlerde arkadaşlarımıza görevlerinin dışında birçok iş yaptırdılar.
Dezenfektan işini onlara yaptırdılar. Ee, evden çıkamayan insanlar vardı. Alışverişlerini yaptırdılar. O dönemlerde bile aşılamayı yaptırmadılar arkadaşlarımıza. Hatta bazı yöneticiler vardı ki e, birçok arkadaşımıza maskedir, mesafe, e, teçhizattır bunları bile almadılar. Çöp poşetini üzerine e, tulum niyetine takarak dezenfektan işi yapmaya çalışan arkadaşlarımız oldu. İşte bu insanların sesi olmak için iki bin yirmi yılında Mart ayında Genel Başkanımızı ziyaretimizde durumu anlattık. Bu insanların dedik mecliste gündeme gelmesi lazım. Dile getirilmeleri lazım dedim. O günden bugüne kadar da Sayın Genel Başkanım genel kurulları da dahil olmak üzere birçok gittiği toplantılarda apartman görevlilerinin sesi olmaya, onların sorunlarını dile getirmeye çalıştı. Ben e, bir milyon apartman görevlisi meslektaşım adına, şahsım adına ve sendikam adına Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na teşekkürlerimi ve hürmetlerimi arz etmek istiyorum. Sözü Sayın Başkanıma bırakacağım. Bugün sendikamızı ziyaret ederek bizleri yalnız bırakmadı. Meslektaşlarımızın da e, seslerine ve sorunlarına, sıkıntılarına çare olmaya ve bugün de onları ilk ağızdan dinlemek için buraya kadar geldi. Başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yavuz Güneş. Evet, meslektaşlarımızdan Yavuz Güneş, e, yine o da bir sıkıntısını anlatacak. Yaşanan sorunları anlatacak kendisi.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Sesimize ses olmaya geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Apartman görevlileri olarak bizim iş tanımı olarak bir iş tanımımız yok. Ee, bizim e, hem elektrik hem boya, badana, yani bizden her türlü iş bekleniyor. Ama iş e, maddiyata geldiği zaman haklarımızı hiçbir şekilde alamıyoruz. Bize bu konuda yardımcı olursanız çok büyük sevaba girersiniz. Teşekkür ediyorum.
Ömer Köylü.
Öncelikle hoş geldiniz Sayın Başkanım. Ee, bizim en büyük sorunumuz bir bin, e, on bina katlı daireye binaya bakan da aynı, yüz e, daireli bir binaya bakan da aynı. Hepsi aynı şekilde asgari ücret alıyor. yüz dönüm, on dönüm çimi olan da aynı, beş dönüm olan da. Yani bir sınırımız, ebatımız, alanımız yok. Yani bir çerçevemiz yok, iş tamirimiz yok yani. Teşekkür ediyorum hocam.
Bir belki bir de Şenol Bey kaldı. Gel
Yavaş yavaş.
Öncelikle Sayın Başkanım hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. E, basın mensupları ve bürokratlara tekrar hoş geldiniz diyorum. E, bizlere tabii ki köpeği bırakılıyor, çiçeği sulandırılıyor. Size on iki yıl ben bir hastaya baktım. E, gecem demedim, gündüz demedim. Ama dedim ki yarın, bugün onaysa yarın bana dedim. E, hepimizin apartmanın görevlileri olarak vardır. Kadınlar günlerinde dedikodu yaparlar. Nedir? Yok kapıcının çocuğu, yok kapıcının hanımı, yok kapıcı. Ama ben sendikalı olduğum için dedim ki bir dahi benim hakkımda ben olmadığım süreç içerisinde konuşursanız ben yasal hakkımı kullanırım dedim. Şu anda tık yok. Bu yüzden öncelikle e, başkanıma teşekkür ediyorum ve avukatlarıma bu konuda çok yardımcı oldukları için hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Sağ ol. Son Şenol, son Şenol Bey. He? Son Şenol Bey. Şenol Bey mi? Şenol Bey geldi.
Sayın Genel Başkanım, Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, değerli basın mensupları hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Onur verdiniz bize Sayın Genel Başkanım. Onur verdiniz. Bugüne kadar hiç sahibimiz yoktu bizim. Cumhuriyet Halk Partisi adımızı duyurdu, sesimizi duyurdu. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sayın Genel Başkanım, bizim çok sıkıntımız var. Sayın Başkanımız anlattı. Küflü yerlerde, güneş almayan yerlerde, ışık almayan yerlerde oturuyoruz. Sayın sakinlerimizle biz onlarla bir aileyiz ama onları bizi iki defa, yılda iki defa bizi mağdur ediyorlar. Bir, asgari ücreti zam olduğu zaman, iki, genel kurul olduğu zaman. Genel kurul olduğu zaman her genel kurulda bütün apartman görevlisi arkadaşlarımız sıkıntısı vardır. Çıkma, işten çıkarılma korkusu vardır. Sayın Genel Başkanım, bütün sakinlerimiz bize eşlerini, annelerini, babalarını, çocuklarını, arabalarını, bahçelerini, yazlıklarını emanet ederler. Ama genel kurula geldiği zaman genel kurulda aynen şunu söylerler. Ya apartman görevlisinin sorunu konuşma zamanı yok. Sayın Genel Başkanım, bizim sorunlarımızı dile getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, hem başkanı dinlediniz hem de üç apartman görevlisi arkadaşımızı dinlediniz. Apartman görevlileriyle yaklaşık iki buçuk yıldır ilgileniyoruz. Tıpkı taşeron işçilerle ilgilendiğimiz gibi.
Onların önce dernek kurmalarını, sendika kurmalarını, örgütlenmelerini e, ve bir araya gelmelerini çok arzu ettim ve bu konuda büyük çaba gösterdiler. Şu anda bir sendika e, başkanının yanındayız. Dolayısıyla son derece mutluyum. Sizin örgütlenmeniz bizim açımızdan çok önemli. Çünkü sizin sesinizi duyurabilmemiz için sizin derdinizi bilmemiz lazım. Sizin derdinizi anlatacak olan da ya bir dernek ya da bir sendika. Bu çerçevede elimizden gelen bütün çabaları gösterdik. Bütün apartman görevlisi arkadaşlarıma, bir milyonu aşkın apartman görevlisi arkadaşlarıma seslenmek isterim. Moralinizi bozmayın. Türkiye güzel bir ülke, Türkiye büyük bir ülke. Sizin sorunlarınız var biliyorum ama sizin sorunlarınızı çözmek benim boynumun borcudur. Çözeceğim. Çözeceğim. Apartman sakinleriyle, apartman sakinleriyle elbette ki sakinlerinin de beklentileri var sizden. Elbette sizin de apartman sakinlerinden beklentileriniz var. Ama iki tarafın da en azından adalet ortamında bir araya gelmesi, adil kararlar alması, sizin çocuklarınızın, evlatlarınızın da geleceğini, apartman görevlilerinin e, sorunlarını en azından apartman sakinlerinin de düşünmesi lazım. Onlara bakması lazım, ihtiyaçları varsa gidermeleri lazım. E, bu çerçevede sendikanın yaptığı faaliyet çok önemli e, ve biz sendikanın e, bütün apartman görevlilerini örgütlemesi konusundaki talebimizi iletiyoruz tekrar. Sayın Başkan, büyük görev düşüyor size. Çalışın. Yaşadıkları yerlerin, yaşadıkları yerlerin e, ani koşullar olmadığını ben de biliyorum. E, ya bir göz odada e, yaşıyorlar ailece veya çok zor koşullarda güneş görmeyen yerlerde yaşıyorlar. Oysa e, bunlar bütün apartmanın sorunlarını bir anlamda çözmeye hazır olan kişiler. E, pandemi döneminde çok büyük sıkıntılar çektiler. E, bütün apartman e, sakinlerinin ihtiyaçlarını karşıladılar. Ben önce maskeleri e, apartman görevlilerine verin demiştim. Önce aşıları apartman görevlileri yapsın demiştim ama bu talebimiz kabul görmedi. Ama bu talebim bugün benim ne kadar haklı olduğumu da bir anlamda gösteriyor. Sizden isteğim tekrar örgütlenin, bir araya gelin. Bir sorunla karşılaştığınızda bilin ki Kılıçdaroğlu kardeşiniz yanınızda, sizin yanınızda olmaya devam edeceğim. Bu ülkede, bu ülkede fakirin, fukaranın, garibin, gurebanın yanında olan kişiyim. Ve bunun bunun bir hak mücadelesi olduğunu, bunun bir adalet mücadelesi olduğunu, bunun bir insanlık mücadelesi olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu ülkede yaşayan herkesin huzur içinde yaşaması lazım. Evlatlarına huzur içinde bakması lazım. Herkesin huzur içinde yaşarken en azından kendi kültürel ihtiyacını da bir anlamda gidermesi lazım. Bunun için de Asgari ücretin yükselmesi halinde e, apartman sakinlerinin e, sadece apartman görevlilerinin ücretleri yükselmedi. Aslında bütün asgari ücretlerin ücretleri yükseldi. Dolayısıyla bu anlayışı da hafızaların bir yerinde tutmaları e, çok önemli ve değerli. E, teşekkür ederim değerli basın mensupları. Hepinizin, hepinizin huzurunda bütün apartman görevlisi kardeşlerime de selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Binaların çöpünü biz alıyoruz. Binaların çöpünü, temizliğini, tozunu biz bununla yapıyoruz. Siyasetin tozunu, temizliğini de başkanım siz bununla yapın. <laughs> Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Hepinize sağ olun.
Sorun efendim.
Efendim, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam bir açıklama yaptı. Türkiye çift paralı bir ülke olmaktan çıkararak herkesin tasarrufunu Türk lirasıyla yapmasını e, için destek bekliyoruz dedi. Ama bir taraftan da dolar, euro ile ödemelerimiz var. Türk lirasıyla destek beklerken ne diyorsunuz efendim?
E, demek ki Sayın Erdoğan Türkiye'de e, çift paranın kullanıldığını kabul